Kıçını yırtsan sonu tabut, kimsesin ebeveyni tanımaz kaput, döl değil barut zigotla tanışır sabır ile koruk helva olur dersin, moruk olabilirsin. Düşmanı yenersin yeperçin, dümenci, dilenci, rap'i ezancasına okuyamaz eremsi, frengiyle bel soğukluğu eder ferengi, aberengin solar uçar engin. Nin yüz ifadesi zengin, Milošević bahçetnik, Batı Berlin avcı resti keklik, Bass drum'la antiseptik, Yunan'la can dostu oluverdik, domuzun postunu serdik, gerdeğe girmeden geline pandik, pendikte kubi haberini bekler dandik olaylar defterini yandik lan çip. Pipilip lip.
Ay.
Ay. Makatta bit yüz yirmi sekiz sığır byte rapim tight basayım kay kanserli çay tankerli byte kuduz doktor Hector'un aşısı. Ay. Karkaradon karkariyasın dört sıra dişi santimetre kareye altı ton yirmi altı çeşit faizli fon telekızon Reha Muhtar'ın kafası gong benim gezegenim de Tanrı bong. Silip geliyorum Fat Black Azra Grease Maya Dong finish bu song Popo Lalesi versus King Kong bu parça kafadan top on Zuhal.
Yeah. Hmm. Skandal var. Vandal olma. Özgür ol ve manda olma. Gözümün içine bak ve savaşı hisset. Bu organizma kodaman olamaz. Kompradorlar ortasında kaldı. İnsanoğlu güneşe bakamaz. Sendikasyon olayı derine indi. Motive olamadım ben. Paravan içine konmuşum da nereden haberim olacak acaba bilemem. Önüme kondu dosyalar ve ben de imzaladım.
Yapma.
Kandırılmışım. İç savaş. Nedeni bu benim için.
Şu anda benim sıram, o yüzden sen leşsin. Ve sözlerimle gelecek her kelimede rapime celini gösterir bu rap. Elemine düşlerimin hepsi feminem düşüncelerle kaybolur, bit bitti. O yüzden bence bu belgeselde sona erdi. Kardeşim murada erdi en sonunda. beş saat geçti lan, bekledik, götümüz dondu.
İdris. Evet burası bir cennet fakat ben iblis oldum ve neyse bak dinlemiyorum lilkim falan ve yani ben senin hayatında ilkim kanka ilkim doğruldum ondan sonra zor buldum beni bende yol buldum dedim ve sorgumdur biten çünkü yorgundum ben de evet sarhoştum eve giderken zor buldum yolu dedim ve yani bu hayatım sonu olabilir fakat şu anda yok ki pembe donum benim başka M C'ler gibi ne neyse yorul benle kapış ondan sonra face'te atarsın lan yorum en fazla bu şehirse hidra gelir ya yaparken dedim ve nasıl anlatayım üç M C'den dördü battle yaparken sokakta bilmiyorum neyse şimdi bok atma dedim ve yani hidra gelir acımadan tokatlar yok aptal burada çünkü çok ergen ve evet sen ilham alıyorsun Allame veya Joker'den falan ve sonra diyorsun bana ezber bana ezber diyorsan çocuğun olur Winnipeg'den falan neyse gezmem gerek burada uzaktan sezmem gerek bazı şeyleri diyorum fakat en gerek yılanı oldum en gerekli zamanlarımda yoktun kanka bundan dolayı diyorum yoksun. Bankam benim bundan dolayı anlatıyorum bazı gerçekleri. Dedim ve yani tanımıyorum erkekleri. Ortamda takılan çünkü erkek değil hiçbiri ve yani Mete Erpek gelir. Birazdan ben bekliyorum onu.
Sahne var. Ya, ya, aha, aha, yeah, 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 yeah.
Ya, geldi bastı burayı birkaç darbo ve demedi ki pardon. Geldi mi patron bilmiyorum ama şu an benden çekip kapşon kafama iyi giderim ve de zar yok. Benim elimde ve attım lan tavla oynadım lan tarladan sigara aldım şimdi kafamda var rasta hasta tatlamam dedin ama kasmam. Ben de bu işi ve sen dedin ki pasla, verdim ben de sana onu büyük gazla. Senin için rap yaptım vardın orgazma. Dikkat et beni yeah. Televizyonum benim kasma. Tiplerle uğraştım ama şimdi yapsam bir şeyler gene hip hop'ayla yassak. Baksana sen oraya sokağa da yassak. Hip hop bu moruk destek sana anlamazsın ama şimdi falan dediler bana, sana sokmadım ama şimdi göster bana ortamın en iyisini.
Arkadaşım
O zaman Doktor Dre'sini gördü Ankara bugün havanın grisini ve kötü. Geldi ve de müzikal gri gibi oynadım ben sana. İçim, e, teki oldum içim benim işim dedim dur ama dur sen de
oğlum ya.
Abi polisler herkes tek tek ceza almadan bizim
Polisler
Listene. Yeah, bataryada ben olmasam işler kısır. Bunu bilmiyorsun ama lan işte sen ye mısır.
Yeah. Evet sen oğlum bence doldur bir iki tane liste. Bunu açıyorum gel üfle piste. Anladın mı oğlum seni yenerim ben piste. Fark etmez doldururum senin kara liste.
Yeah.
Hey yo şuna baksana lan götlek. Benle freestyle yapacak ben tavşan sen ördek. Konuşuyor oğlum kaldım midik suda. Şuna baksana oğlum Allame'nin pusuda. Yok
Ben çıkarım oğlum işte fark etmez piste. Hip hop'u görünce gelip bana pizde. Ama fark etmez senin alnına tankı. Ben dayarım oğlum işte bak hip hop'ta farklı. Tap benim. Hey lan işte dubstep'i ben yaparım burada, sen ise bir konkeni oynamalısın bence lan tipin aynı mankeni andırıyor değil oğlum burası lan meskeni.
Sana punch koyunca sakın küsmeyin. He's from Iraq yani Saddam Hüseyin. Hey şunun tipe baksana dökülür sakal. Oğlum ben free yaparım sen de bana bakan. İyi dinle.
Hey, burada kapışmıyorum Mustafa Topal'a. Hey Saddam Hüseyin versus Barack Obama. Yeah. İşte böyle yok.
Etrafımda göremiyorum hiç binalar. Sakın içme seni kafa yapar o bir anda yok hap. Ama boş ver knockout oldum lan evet ben üstüne bastım geçim ama fakat dedim lan acaba ölmüş mü? Lan ölmediyse de erkeklikten dönmüştür. Yeah. Buradaki herkes diyor ki lan zaten o cesedi biz E beşte görmüştük. Hey, bir dakika dedi drop shit lan block hit yaptım ama evet lan bak kork Hitler gibiyim şu anda hay dedim ama boş ver lan kafam yok hype benim değil. İçmem lan koklamam da evet lan düşen donu toplamazsan gelip çakarlar. Evet boş ver lan mermi şakanda yemek tabağında olabilir eve bak lan papağandan farkın yok lan. Kavabanga dedim ve oldum ben bir anda ninja. Yeah. Freestyle'e gittim ama üstümde pijama olabilir ama oğlum lan Sincan'a da gidebilirdim ve kahve koyup fincana içerdim lan sakın bunu incir ağacına bağlayacağımı düşünme. Evet lan zincir koptu lan en zayıf halka. Yeah. Evet lan benzerim halka ama ben yeşil değil siyahım boş ver lan çünkü gidip yazın bunu ve indirin lan etkinlikten. Evet boş ver lan bak hepsi tripte yeah. Evet sen bir kolpacısın arıyor şu an Anıl'ın pompacısı.
Ondalıksın lan, ben matematik, hadi git ebenin amına sokmayayım lan, fitil gibi gelirim evet lan, işiniz bitik itik bir M C'siniz lan, isminiz çizik, yeah olabilir lan bunun adı fizik, yeah evet lan fatefat bizik gibiyim oğlum tek başıma çünkü izi mi takip ediyorsunuz lan, bak dizi mi izlediniz yoksa evet isim peşindesiniz ama boş ver lan misilleme gibi gelirim evet lan sikeceğiz sizi, yeah evet lan sesini kısıp sakın dinleme bizi, açmalısın evet boş ver lan gördüğünde bizi kaçmalısın, kaç paralıksın amına koyduğumun adamı, yeah yok edeceğim çünkü de paranı verdim lan üstü kalsın adisyonun, yeah boş ver lan koalisyonu topladım geldim ve de evet misyonum belli, yeah evet boş ver lan yok edeceğim çünkü karşıma çıkan kimse, yeah evet lan izlemesin ya da dinlemesin kimse, isterse evet bilsin ya da bilse neyine kar oğlum boş ver lan liseden çıkmış bir kitlemiz, evet boş ver lan bak lan siz Bihter'i andırıyorsunuz biz size Adnan, yeah evet lan burnuma mandal gerekir sanırım lan bok koktu burası lan çok job soktum oğlum bak adım Jok yok yolu evet lan bak burası lan ne diyecektim lan sikimi tutsan güle güle diyoruz size bura Bursa.